Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle bir deney yapacağız. Deneyimiz mor lahanayla bir şeyleri karıştırmak olacak.
Farklı maddeler.
Farklı maddelerle. Mesela
Başlayalım.
Deterjan, sirke, limon suyu, süt, şeker. Yani bunun gibi maddelerle bak şimdi bunları bardaklara döküp renkler olacak.
Bulaşık deterjanı.
Ama biz
şekerimiz de var.
Başlıyor.
hangi renkler olduğunu bilmeyeceğiz. Ve bu sürpriz.
Neyse, başlasın. Biz bilmiyoruz. İlk önce hangisidir?
Bence bu.
Tamam, Fairy.
Yardımcı olayım ben. Evet, dur.
Yok, ben yaparım.
Tamam.
Şöyle.
Ondan sonra şimdi bunun bir tane renk alması lazım.
Mordan pembemsi bir renk mi aldı bu?
Koyulaştı sanki.
Koyulaştı. Biraz daha koyalım, belki rengi açılır.
Koyulaştı. Kahverengi mi oldu? Koyulaştı biraz.
Biraz daha koyarsak belki rengi açılır.
Açılmadı, daha da koyulaştı bence.
Biraz koyulaştı yani.
Tamam, siyah oluyor o zaman.
Siyah oldu galiba. Siyah oldu. Baksanıza.
Yok, mor biraz şeyden.
Ver bana.
Siyah oldu.
Lacivert gibi oldu.
Ha, lacivert sanki.
Siyah.
Bana göre siyah ama.
Bana da. Şimdi. Bunu da dökeceğiz.
Maviden de bir tarafı var. Dur.
Dur.
Bu neydi? Sirke.
Sirke değil bu. Sirke bu.
Limon suyu.
Ha, limon suyu, tamam.
Bu limon suyu.
Limon suyunu dök.
Şimdi biraz dökelim.
Hepsini hepsini.
Aa,
Aa, pembe. Pembe oldu.
Pembe oldu.
güzel oldu.
Kırmızı mı oldu?
Pembe ya da kırmızı olacak.
Kırmızı oldu. Çok güzel ya.
Kırmızı kırmızı.
Şöyle.
Baksana.
Pembemsi tarafı da var sanki.
Gösterelim. Bakalım.
Dur.
Yakınız.
Yapayım.
Evet.
Şimdi tam kırmızı.
Böyle bir pembe mi oldu, kırmızı mı oldu anlayamadım.
Güzel oldu ama.
Şimdi bunu dökelim.
Sütü çok merak ediyorum.
Bu çamaşır suyu.
<laughs> Ama bu çok kötü. Doğaya zarar veriyor ve elimizi yırtıyor böyle. Ya, ele gelmemesi lazım.
Evet.
Ondan biraz dikkatli olun.
Arındırıcı madde, evet, arındırıcı.
Aa! Ne oldu bu?
Yeşil.
Yeşil oldu, sarı mı oldu?
Yeşil. Çok kötü kokuyor.
Ay, zehirler bu.
Hı.
Tamam bak. Bunu çok oynamayalım. Bu ne oldu? Kahverengi oldu.
Bilmiyorum. Böyle yeşilimsi sarı mı oldu anlayamadım.
Sirke dökelim, sirke.
Kahve oldu.
Şimdi sirke dökelim anne.
Merak ettim ben de.
Tamam.
Şöyle.
Hadi dökelim. Ne olacak?
Biraz daha dökeyim mi? Ya da yok. Kalsın.
Ne oldu? Pembe mi oldu?
Pembe.
Pembe oldu bence.
Evet, pembe.
Pembe oldu.
Sanki pembe.
Biraz daha dökün bakalım.
Bence biraz daha dök. Dur. Dur.
Dur dur.
Atan sen o zaman da karbonatı dök. Karıştır.
Tamam.
Al bunu.
Ne oldu?
Onu dök sen. Biraz da koy sirke. Sen karbonatı dök Atan.
Tamam. Biraz daha koyayım. Rengi açılıyor. Açık renk ya. Uy.
Hepsini dök Atan. Hepsini.
Beyaz renk mi olacak?
Oo.
Aman.
Ne oldu buna?
Ne döktün sen?
Karbonat.
Şey karbonat döktüm.
Evet, karbonat
Mor oldu.
Mor oldu.
biraz.
Mor.
Karbonat şey yapıyor ya, ona gaz veriyor.
Mor. Gaz fazla mı oldu?
Evet, çıkacak bir dakika.
Çıkacak çıkacak.
Oy. Çıkacak.
Anne.
Anne dökülecek, getir buraya.
Güzel olmuş.
Hayır. Ne oldu?
Zarar verir mi karbonat?
Yok bir şey olmaz.
İçerim o zaman.
Yok yok içme.
Fazla şey oldu galiba.
Hayır. Öyle şeyler yapmak yok.
Neden?
Olmaz işte orada.
Ha, çünkü deterjanın yanında zehirlidir. Değil mi?
Hiç gerek yok. Tavsiye etmiyorum.
Çok fazla yapıyoruz galiba.
Atan oraya bir şey döktün mü?
Ne?
Bir şey döktün mü oraya?
Aa. Süt dökelim. Sütü çok merak ediyorum.
Buraya bir şey dökmedin değil mi?
Süt ne olacak?
Deterjan da var.
Ha şimdi
Süt ne oldu? Açık mor oldu.
Ay çok güzel oldu.
Mor, mor oldu.
ben deterjan dökeceğim.
Mor oldu.
Hepsini mi? Hepsini dökme.
Hepsini dökme bence. O kadar yeter.
Açık mor oldu.
Ben hepsini dök sandım. <laughs>
Anne renk bayağı tatlı olmadı mı?
Ay çok güzel oldu.
İki tane vardı anne.
Rengi bayağı... Aa! Bu değişik oldu.
Yeşil, çok güzel yeşil.
Yeşil, yeşil.
Ama bu turuncu gibi oldu. Evet, yeşil değil bu sefer.
Bence kahveye benziyor biraz.
Şimdi bir bardak bunu koyacağım.
Hayır, onu ben koydum.
He, o zaman şeker kaldı. Ben şekeri döküyorum.
Bak bu da çok güzel. Bakalım. Bakalım. Yakından, yakından, yakından görsün.
İçindeki gaz çok güzel gösteriyor biliyor musun?
Bayağı bildiğiniz yeşil renk oldu.
Dökelim. Döktük ve karıştıralım.
Şeker acaba ne yapacak?
Hangisine ne döktüğümü hatırlamıyorum.
Şeker. Şeker.
En sonunda hepsini karıştıralım mı?
Ne kalmadı ya.
Şu bardağı.
İstediğinizi karıştırabilirsiniz. Ya da başka bardak da verebilirim.
Biraz hala aynı mı?
Farklı renkler elde etmek için. Bu ne oldu? Bu şeker mi?
Evet.
Bakalım şeker olana.
Şeker biraz az.
Sütü içi mi?
Yok. Böyle bir şeyde hiçbir şey içmeyelim. Tamam mı?
Tamam.
Yanlışlıkla bir şey yaparsınız. Evet bak kaç rengim bozuldu?
Evet arkadaşlar, bugün deneyimiz böyleydi.
3, 4, 5.
Farklı farklı
Hangisine süt döktük
8.
renkler çıktı ve benim en sevdiğim
biz?
Süte bunu döktük süt.
yeşil.
Bu mu?
Bu süttü.
Tamam.
Süt bayağı güzel renk aldı.
Yine dökeyim de boşalsın.
Şimdi farklı renkleri birbirine katabilirsiniz.
En tatlı renk ise bu oldu.
Dur size büyük bardak.
Ben sarıyı şimdi sarı kırmızı karıştıracağım.
Bayağı çıktı yine. Ne? Hayır, ne yapıyorsun?
Atan sen de renkli değiştirip karıştırabilirsin.
Tamam. O zaman ben yeşil ile mor. Evet, mor. Ben bunu dökeyim.
Kırmızı koyu olduğu için mi kırmızı oldu?
Hepsini dökme sen Atan.
Evet.
Biraz ondan biraz bundan döksen. Atan.
Ha, az. Ha. Tamam. Benimki koyu bir tane renk mi oldu?
Başka renk koy mesela. Bir dakika. Bir dakika biraz.
Kırmızıyla aynı mı? Sanki benimki açık kırmızı oldu da bu kırmızı sanki. Bu ise şey bordo.
Benimki yeşil oldu.
Bordo kırmızı.
Daha çok yeşil.
Bak şunu yapalım.
Neyse ben iki tane
Bak bu mor. Azıcık mor.
benim karıştırdığım kırmızı.
Dur dur dur. Biraz da bunu koyalım.
Bu benim olsun bak. Bu benim.
Tamam.
Ben biraz fazla koyacağım çünkü buna fazla bir şey koydum. Tamam. Kırmızı çok katmayacağım çünkü koyu bir renk. Evet, döktüm.
Elinizi sonra yıkayın. Geçerken.
Bu biraz siyah. Biraz
Yo bayağı bildiğin yeşil oldu.
Yo yeşil, yeşil, kapalı yeşil, koyu yeşil.
Yeşil.
değişik oldu ya. Bundan da biraz dökeceğim.
Sarı da koyacağım ben.
Aha, biraz renk oldu. Mor.
Ben siyah rengi elde etmeye çalışacağım.
Şunu alabilir miyim?
Al.
Sende kil kalmadı Atan.
Çok sert yapma. Elin şey gelmesin. Orada deterjan suyu vardı.
Biraz benimki biraz kararmaya başladı.
Kabartma tozu olan hangisiydi?
Atandaki.
Ha. Ondan dökeceğim, biraz kabarsın. Kabarır mı ama? Mesela sanki kabarmadı. Kabartma tozu dökebiliyor muyum? Ama
Orada var bak kabartma tozu şey renk.
o kabartmaz ki, daha kabarttı.
Dökülür ama şimdi kabartma tozu döksek oraya. Bir bardak ağzına kadar doldu ya. Daha yer kalmadı.
Yer var.
Götürmek, onu götürünce zorlanacağız, dökülecek zaten. Tamam bence bitti değil mi?
Benimki siyah oldu.
Benimki de böyle yukarıdan bakınca bir değişik oldu.
Güzel oldu. Çocuklar.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Benimki değişik bir şey oldu.
Bunu yaparken bence anne babalar yanlarında olsun çocuklar, değil mi?
Benimki siyah.
Tek başına yapmasınlar. Özellikle çamaşır suyu kullanacağız.
Bence de. Çamaşır suyu dökerken bayağı dikkatli olun.
Çamaşır deterjanı, bulaşık deterjanı.
Biz dikkatliyiz.
Çamaşır suyu dökerken bayağı dikkatli olun.
Böyle şeyler kullanırken tek başına kullanmayalım.
Yoksa elinize böyle dökülürse bayağı kötü şeyler olabilir.
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz.
Arındırıcı böyle içinden girip dışarı çıkıyor. Yırtılıyor burası.
Çok kötü.
Çamaşır.